Türk dünyasından gelişmeleri konuşacağız. Avrasya gündeminin bu bölümünde ilk durağımız Kazakistan. Kazakistan ve Türkiye bakır tel üretim tesisi kurmak için müzakereler yapıyor. Öte yandan Türkistan'dan Semerkant'a yeni uçuşlar başlatılacak. Tüm bu gelişmelerin detayları için Astana'ya gidelim. Caner Salıbay bizi bekliyor orada. Bu arada önemli bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Tokayev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı aradı bugün. Neden diye sana sorarak başlayalım istersen.
Teşekkürler Coşkun Özen. Evet, Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile bir telefon görüşmesini yaptı ve Tokayev Erdoğan'ı doğum günüyle kutlayarak Cumhurbaşkanı'nı Türk dünyasının kalkınması ve haklarının savunması için gayretlerinden dolayı teşekkürlerini iletti. Görüşmede iki ülkenin liderleri ayrıca Kazakistan ile Türkiye arasındaki kapsamlı stratejik işbirliğinin geliştirilmesi konusunda görüş alışverişinde bulundu. Aynı zamanda ticaret, ekonomi ve yatırım alanındaki işbirliği konularına vurgu yaptı. Öte yandan Kazakistan'ın Türk Devletleri Teşkilatı Başkanlığı dönemindeki gündemin uygulanmasında ele aldı. Öte yandan sizin de dediğiniz gibi iki kardeş ülke arasında ekonomik bağlar da güçlenmeye devam ediyor. Kazakistan ve Türkiye ortak bakır tel üretim tesisi kurmak için müzakerelerini devam ettiriyor. Kazakistan Sanayi ve İnşaat Bakanlığı'nın Sanayi Komitesi bir açıklama yaptı ve açıklamada Türk yatırımcıları ile toplantının yapıldığını ve iki bin altı yılından itibaren faaliyet gösteren Denizli şehrinde kablo ürünleri üretiminde uzmanlaşan şirket ile bir görüşmenin yapıldığı ve Kazakistan'da da bir tesisin kurulması konusunda anlaşmaların devam etmekte olduğunu belirtti. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada bu projenin uygulanması, Kazak ham maddelerinin avantajlı fiyatlarla erişiminin sağlanması da söz konusu tesisin kuruluşunun kolaylaştıracağı açıklandı ve müzakerelerin devam edeceği, Kazakistan ile Türkiye arasındaki ekonomik bağların daha da güçlendirmesi de dikkate alınacağı belirtildi. Hatırlatalım, yedi Şubat'ta Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev hükümetin genişletilmiş toplantısında Kazakistan'a yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için uygun fırsatların uygulanması gerektiği talimatını vermişti. Öte yandan Türkistan'dan Sem- Semerkant'a yeni uçuşlar yapılacak. Ulaştırma Bakanlığı Sivil Havacılık Komitesi hava yolu ile birlikte uçuş sayısını arttırmak konusunda bir anlaşmaya varıldığını belirtti ve on beş Mart'tan itibaren Kazakistan'ın Kazak Air şirketi Türkistan Semerkant güzergahında uçuşları başlayacak. Uçuşlar haftada iki kez Cuma ve Pazar günleri gerçekleşecek. Öte yandan Kazakistan hava filosunun da iki bin yirmi beş yılına kadar yirmi beş yeni uçakla artırılması planlanıyor. Kazakistan Ulaştırma Bakanı Marat Karabayev iki bin yirmi beş yılı için planlanan yerli havacılığın geliştirilmesine ilişkin planı tanıttı ve bu söz konusu ana plana göre Çimkent, Kızılorda ve Almatı havalimanlarında yeni yolcu terminallerinin inşaatının da bu yıl tamamlanması bekleniyor. Aynı zamanda havalimanı altyapısının modernizasyonuna ilişkin farklı bölgelerde çalışmalar sürecek. Bu yıl Çimkent, Kızılorda ve Almatı havalimanlarında yeni terminaller açılacak ve Almatı Havalimanı'nın kapasitesi beş kat, Kızılorda Havalimanı'nın kapasitesi altı ve Çimkent Havalimanı'nın kapasitesi de yedi kata artacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'dan aldık bilgileri. Türkistan, Semerkant yeni uçuşlar eklenecek. Ne kadar önemli kadim şehirlerimizin birbirine bağlanması sevgili seyirciler.